Herkese merhaba. Bugün Harry Potter incelemesi yapacağım. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi hemen sizi bekletmeden videoya geçelim. Bildiğiniz üzere film 1 Ocak 2022 tarihinde vizyona girecek. Ön gösterimi 29 Aralık 2021 tarihinde olacak. Ve ben ön gösterimine gideceğim tabii ki de. Bu film çok güzel olacağı benziyor. Çünkü hiç detay verilmedi filmle ilgili. Sıfır detay var. Sadece oyuncuların görüşme anları koyulmuş ve eski anılar koyulmuş. Şimdi filmde eski anılara bakınarak Tom Felton, yani baş karakterimiz, kötülerde baş karakterimiz her zamanki gibi muzurluklarını yapacak ve Harry Potter ise her zamanki gibi tabii ki de ona karşı savaşacak ve filmde tabii ki de her zamanki gibi adı anılmayan kişi olacak. Bu sefer çok farklı karakterler göreceğiz. O farklı karakterler ise yani hiç görmediğimiz Harry Potter evreninde insanlar olacak. Çünkü filmi daha çok değiştirmeye çalışıyorlar. İyicene iyi yerlere getirmeye çalışıyorlar. Ve Albus Dumbledore filmde olmadığı için ve Alan Rickman, o da Allah rahmet eylesin, ölmüştü. O yüzden filmde o iki kişiyi göremeyeceğiz. McGregor'ı göreceğiz. Ve Luna falan, onları da göreceğiz. Ve bu sefer Hogwarts'ta muzurlukları göreceğiz. Hogwarts'ta neler yapacaklar. Hep film Hogwarts'ta geçecek. Hogwarts dışında geçmeyecek bu sefer. Çünkü bazı yerlerde Hogwarts dışında geçiyordu. Direkt film Hogwarts dışında başlayıp Hogwarts'ın içinde gerçekleşecek. İnşallah Quidditch'leri görürüz. Yani çok istiyorum Quidditch maçlarını görmek. Yani özledik. Harry Potter serisini özledik. Bu filmde çok detay yok ama Harry Potter tabii ki de Ron ve Hermione ile beraber yine takılacak ama bunlar bu sefer çok büyüdü. Yani büyük akları artık her şeye erebiliyor. Kötülüklere karşı çok iyi savaşabilecekler. Ve filmde neler görebileceğiz yani ben onu çok merak ediyorum. Video sonuna kadar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.